Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben <laughs> neyse. Son kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Gönül, kanalımı tanıyorsunuzdur umarım. Evet, bugün sizlerle Minecraft TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Eğer yani bunun için 10 50 like atın, eğer 50 like gelirse bu tarz videonun devamı gelecek. Evet, hemen videomuza başlayalım. Kanalıma bir abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başladık. Bu ne? Düştü. Ne oldu? Sonra bunları koyuyor. Evet. Bir şeye benzetti mi bu sence? Arkadaşlar. Ana kitaplık yapıyor ya, doğru arkadaşlar. Tam böyle kitaplık yapılır ya. Çok bilmem nedir bunlar da. Çalışma odası. Sen ne yapacaksın? Bakın bu ne yapıyor? Yere düştü. Su. Pistonu koy. Bir dakika arkadaşlar. Sesi biraz kısayım. Evet. Sonra ne yapıyorum? Bunları koydum abi. Bunu da bas, bir dakika bir şey yapıyor. Ama şunları da şöyle şöyle. Hı. Ne olacak abi? Allah. Biraz koy, buraya koyuyor. Hemen koyuyor. Yok ya da normal. Abi onları koydum. Tamam, şimdi şuraya şu. Oo, ateş okları arkadaşlar. Ya gerçekten bu süper ya. Ben bunu Minecraft'ta yapacağım ya. Yapmamı istiyorsanız 50, evet 50 like duyduysanız evet. Neyse, bu ne yapıyor? Hı. Atladın, sen ne yapacaksın? Wow, iyi olmuş bu. Arkadaşlar, oh my god. Bu ne lan? Lan adamın sanatı. Yok be aga. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar, insanların sanatı var işte. Allah helal olsun. Bu kadar büyük bir şey ben bile yapamam Minecraft'ta. Ya kardeşim bu nedir? Burada tilki çekiyor. Fırın. Tamamdır. Şimdi bunu da koydum. Bas. Kaplumbağa yumurtaları ne oluyor? Hı, koyamıyor ama koyuyormuş. Ana!
Ya arkadaşlar görünmez yaptı onları ya. Ya ben de görünmez yapıyordum. Minecraft ve Steve koleksiyonunda. Abo! Kardeşim bir git ya. Ya bu ne yapıyor arkadaşlar? Şu çok başarılı, tekrar alayım. Kardeşim bu ne ya? Wow. Mutsuz fırından yan yan duman çıkıyor. Süper. Vay. Vallahi de süper. Hocam Allah ne verdiyse beyin süper. Vay. Hı. Fırını nasıl yakıyordu? Ha, sonra zaten yanıyor. Vay. Tamam, bu agamız ne yapıyor? Bunu da koydu askılık. Evet tamamdır. Piston. Yine bir tane askılık. Bir de olsa dövüş şeyini mi yapacak? Yok. Onun gibi değil. Yani tamamdır. Bunu da bastı. K, I. Bunu koyuyorum. Daha da şunu. H. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Ne oldu şimdi? Bir şey mi oldu yoksa? Nereden? Ne yapıyor ki ben anlamadım. Hı? Oraya çok fazla öyle yaptım. Ana. Vay arkadaşlar süper ya. Bunun adını unuttum ama süper. Yemek masası işte. Abicim. Çok süper beyin var. Level birazcık arkadaşlar buraya kam. Gördüm. İyi değil mi? Ben bunu izlemiştim. Ben bugün şimdi izleyip sona erecek sanırım videomuz. Hı. Vay. Sanırım süper bir şey yapacak. Tamamdır. Bu arada şunları yukarı çıkmak için kullanılıyor. Evet. Şimdi hı, sancak. Ana kral tahtı. Evet. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Bu video sevdiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Güle güle. Bye bye.